Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik ve Japonya'ya geldik. Japonya'nın başkenti Tokyo'dayız. Bir 7-8 gün Tokyo civarlarında, Osaka'da, Narita'da dolaşacağız. Tokyo deyince akla tabii güzel caddeler, kalabalık insanların olduğu metrolar ve biraz da elektronik alışverişi geliyor. Bu pazar yerleri beraber gezeceğiz. Tokyo'nun o güzel yemeklerinden beraber tadacağız. Ve size elimden geldiğince nispeten bu kültürü anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Nazocuğum ne yeriz? Şimdi bakalım güzel puanlı yer neresi var? 4.4 puanlı. Japonca ismi olan bir yer var bak. Kesin iyidir. Bu neyi kesmişler ya böyle? <laughs> Tövbeler olsun. <laughs> Ya gel o zaman şöyle sokakta yürüyelim, bir şey buluruz illa. Kendimizi Japonya'nın akışına bırakalım. Burada dertli bir abi var. Abi selamünaleyküm. Tamam oğlum bitti. Kalk, kalk hadi kalk. Kalk toparlan, kaç yaşında adamsın. Kalk. Nazocuğum kocanın paralarını harcamaya hazır mısın? 240 gram et yersek 1350 yen ödüyormuşuz. 1350 bölü 3 desek iyi fiyat. Nazo çok iyi fiyat. Dün burgere bu parayı verdik. Dertli abinin hesabı ödedikten sonra bu hale geldiği mekana giriyoruz. Daha geniş yerlere daha büyük şeyler yapmışız. Baksana şu küçücük restoran. Goods Plate. Gut hastaları için özel seçim. <laughs> Mega Big Steak 400 gram olursa 2400 yen. 500 gram olursa yarım kilo et yersen 1000 lira. Çok heyecanlıyım. Şunun güzelliğine bakar mısın? Bir de medium rare istedim. Biraz dedim orta az pişsin. Güzel. Tam istediğim gibi pişirmiş. Bak içine.
Çok güzel be. Lokum. Arkadaşlar siz de evde kendi sushi'nizi kendiniz yapabilirsiniz. Önce bir parça et kesiyoruz. Şöyle güzel bir Japon eti. Pilavımızdan bir kaşık alıyoruz. Bunu nasıl indireceğim bunun üstüne? Bak bak. Türk usulü sushi. Böyle yenir. Babaannelerimiz bize bunu böyle öğretti. Yılan şarabı. Umarım gerçek değildir. Sevgili Erki abinin videosunda görmüştüm. Nakano Broadway. Çok fazla saatçi varmış. Bir buraya gezeceğiz. Bakacağız ne var ne yok. Güzel saat alabilir miyiz? Ona bakacağız. Bir gün saat almaya karar verirseniz kesinlikle gelmeniz gereken yer Tokyo. Her modelin, her çeşidini, yenisini eskisini bulabiliyorsunuz. Ersan Diamond burada olsa da şöyle bağıra bağıra satsa şu saatleri, değil mi? Burada benim en sevdiğim modeller var. Zin. Şu U50'si çok güzel. Tam benim koluma göre. Zinn'in olayı denizaltı çeliğinden imal ediliyor oluşu. Çok güzel Datejust'lar. Explorer 1 2025 model 1 milyon 400 bin yen. Aslında fiyat çok güzelmiş ya. Yeşil. İstesen de alamıyorsun bunu. Çok güzel bir vintage saat mağazasına geldik. Japonya'da Omega'ları çok seviyorlar. Speedmaster'lar. Ay'a giden ilk saat. Bunların böyle çok güzel vintage serileri var. Hatta Ay'a ilk inen görevin patch'inin olduğu orijinal kutu da var. <laughs> Ya çok güzel bir şey buldum. Bu saat babamın bana aldığı ilk saat. Çok güzel ya. Ben bundan bir tane alacağım. <laughs> Tüylerim diken diken oldu şu anda. 99 senesinde Bingöl'deydik. Babam bir saatimin olmasına karar verdi. Gittik saatçiye, bana bu saati aldı. Burası bir Casio cenneti. Malumunuz Japonya'dayız. Çok güzel G-Shock'lar var. Şu beyazlar çok güzeller ya. Sadece kulaklık satan, hi-fi kulaklıklar satan bir yere geldik. Çok güzel şeyler var. Bu ara ben de bunu takmış durumdayım, hi-fi kulaklık. Saçma sapan para harcayacak yer arıyorum.
Açık sürücülü modeller. 30 bin lira. Hi-Fi Man'in çok güzel bir kulaklığı. Geçtiğimiz günlerde YouTube'da izlemiştim. YouTube'da Hi-Fi ile alakalı video çeken bir arkadaşımız var. Onun videolarını da izlemiştim. Japonya deyince de Big kamera be kardeşim. Sanki big yani büyük yazılımda isterken big yazılmış gibi nüfus müdürlüğünde, nasıl? Kötü şaka. Şimdi big kamerayı böyle kat kat ayırmışlar. Buradan başlıyor. First floor. Bu F de floor'muş. Ben sonradan fark ettim. Neyse, burası bizlik değil. Geçtim. 2. Burada güzel şeyler var. Buralara bakacağız. Buralara 3, 4, 5 diye gidiyor. Ve big kamera turu başlıyor. Burada hemen karşımızda bizi Insta360'ın yeni 360 aksiyon kamerası X5 karşılıyor. Ben de halihazırda X4 var. İhtiyacınız olduğunda kullanabileceğiniz bir şey. Bu videoyu DJI Osmo Pocket 3'e çekiyorum. Daha alan derinliği olan bir cihaz Pocket 3 360'a göre. Çok aldıktan sonra böyle kullanamadım. Gerçi bir arkadaşım aldı elimden. Hala onu da alamıyorum geriye. Bir hevesle alıyorsunuz. 360 kameraları bir hevesle alıyorsunuz. Sonra nedense o istediğiniz şeyleri çekemiyorsunuz. İstediğiniz şeyleri gerçekleştiremiyorsunuz. Bu arada bunu da dün aldım. DJI Osmo Nano. Bu Osmo Nano DJI'nin yeni ürünü. İki parçalı. Bunu ayrıca video çekelim mi ya? DJI Osmo Nano ile ilgili. Neden DJI seçtim? Neden Osmo Nano'yu aldım Action 5 yerine? Bir dönem sadece GoPro'nun olduğu piyasalarda artık kimler mi var? Insta360'ın dönen ekranlı, Leica lensli, çiçek gibi aksiyon kameraları da artık bu pazarda. Ve DJI ailesi. Action 4 bir önceki kamera. Action 5 mükemmel bir alet. Bu videoyu çektiğim Osmo Pocket 3. Nazan Hanım, neye bakıyorsunuz?
Kaybettiğim gençliğimi arıyorum.
Son dönemde ünlü olan bu envai çeşit masaj aletlerinden burada da var. Ben de şundan bir tane aldım. Bu çok güzel bir şey. Seyahat boy. Böyle Starbucks'ta otururken <laughs> kendinize masaj yapıp ağrıyan yerlerinizi ağrısını dindirebiliyorsunuz. Bir kamerada tabii ki saatler de var. Çok güzel Orient modelleri, Kamasular. En sevdiğim Orient Bambino.
Ben vazgeçtim.
Nazo peki gel seçelim. Hangisi? Ben bunun rengini ve biliyorsun şeyini çok seviyorum. Bu rengini. Ama arkada rakamlısı da var. Bir de Roma rakamlısının gün ve şey göstergesi.
Bence Roma rakamlısı çok güzel. İçerisinde
Ama bu bana daha sade geliyor. Orient Bambino. Hadi alalım. Fasulyenin envai çeşidini Japonya'da bulabiliyorsunuz. Böyle cips dahil. Galiba yine fasulyeye benzer atıştırmalık. Nazocuğum sana fasulye suyu alayım mı?
o üzüm.
Ha, üzüm mü pardon? <laughs> Yeşil gördüğümde tetikleniyorum fasulye diye.
Arkadaşlar yaklaşık 3-4 gündür binaların arasında böyle bir boşluk olduğunu görüyorduk. Bu neymiş ya falan diye derken bugün pazar günü burada insanlara yangın eğitim veriyorlar. İlk yardım eğitimi veriyorlar şu arada gördüğünüz. Yangın tatbikatı yaptırıyorlar. Şu konteynerlarda yine yangın ekipmanları mevcut. Eğitimlere katıldığımız için bize böyle bir de güzel istikak azık verdiler. <laughs> Yolluk. <laughs> Ya Japonya'yı çok sevdik biz ya. İnşaatında çalışan işçilerinden daha fazla ekmek yiyen influencerların ünlü mekanı bugün Meiji Tapınağı'ndayız. Meiji Tapınağı'na ilk girdiğinizde biraz yürüdüğünüzde hemen yukarıda bu sake fıçılarını görüyorsunuz. Bunlar Japon sake üreticileri tarafından bu tapınağa bağışlanmış, bu tapınağa hibe edilmiş. İmparator Meiji'nin ruhu için hediye edilmiş orijinal sake fıçılarıymış. Hemen arkasında Fransa'dan gönderilen ünlü Fransız şaraplarının fıçıları var. Gönül isterdi ki bu tapınağa üniformalarımızı giyelim ve öyle ziyaret edelim. Burası da bir çeşit dilek ağacı. Bizde olsa çaput bağlarlar. Burada daha kapitalist şeyler. Tahta satın alıyorsunuz. Bu tahtaya adınızı, soyadınızı veya dileğinizi yazıyorsunuz. Ad soyad önemli. Kimin olduğunu, kimin dilediğini bilmek lazım. Nazo biz de birinin kenarına yazalım mı adımızı abi? Bizim de <laughs> şöyle bir dileğimiz vardı. Şimdi bunlar böyle yukarıdan aşağı yazıyorlar. Anlarlar mı? Bizim dileğimiz belli hocam. Tüm Türkiye'me sağlık, esenlik ve güzellikler diliyorum.